Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gürkan'la birlikte yeni sezon şerefine bir kupa kasma challenge yapacağız. Evet, bugün kupa kasacağız Gürkan'la. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben aldım onu ya. Emz var ya.
Emz gıcık ya.
Emz sen var ya, sen bittin Emz.
Emzi alırsak iyi. El Primo. El Primo, El Primo.
Yapma ya.
Yapmasaydı keşke, yapmasaydı iyiydi. Sen pus bence, ben geldiğimde gideriz. Adamların yanına. Aldı. Aldın aldın aldın.
Alamadım alamadım. Can az kaldı ya. Ama arkadaşı da geldi ya.
Ben de geldim.
Sıkıştıracaklar.
Annem.
Şurada da bir takım var. Abi Jesse hayır. Hayır Gürkan hayır.
Ne hayır?
Abi hayır ya.
Ne hayır diyoruz. Tweet aldım.
Hadi devam.
Time to move to the boombox groove. Let's do this.
Sıcak bölge.
Abi sıcak bölge niye açtın?
Ben daha yeni fark ettim ya. Ben şey oynar zannetmişim, o yüzden
Abi bunu kesin kaybederiz ya. Abi şu B'yi alın, B'yi her şeyi aldı.
Sıcak bölge.
Evet, adamlar bize bak abi, hepimiz şey gibi. Allah. Hadi alırdın.
Ama alamadım işte ya.
Abi adam 71 bir var ya, bir abi hiçbir şey yapmadan adam takımını kazandırdı.
Bence de ya.
Lan bence de ne abi? Git. Ya.
Kazandılar. Kazandı. Hayırlı olsun. Bak mesela şu an orada mı? Aldık onu. Aldık. Adamlar bayağı bir fark attı. Abi ben bu sefer bir ile oynayacağım.
Let's go explore.
Hadi.
Let's go explore.
Ben de Mike oynuyorum.
Kolum da çok acıyor ya. Bu kadar acımaz ya. Tetanoz oldum arkadaşlar o yüzden.
<laughs> Adamın peşine takıldım ben. Arkadaşı geldi. Bir geldi be.
Sen neredesin? Aa.
Adam burada. Ha, aldık aldık. Arkadaşını aldık.
Ölmüyor abi, adam ölmüyor.
Geliyorum ben cümbüşle.
Öldü. Aa.
<laughs> Adam öldürüyor, adam da yavaşlatıyor. Şunu bir al abi.
Güzel. Çok güzel. 8 bit nerede?
O şurada. Şunu da alsak.
Abi arkadaşı gelmeyecekti ya. Ha, bizi gitti lan. İyi.
Hakikaten lan.
Öldü ama o 8 bit. Oha. Oha. 8 bit ölmedi. Bir dakika. Öldüremeyeceğim galiba. As.
8 bit öldü.
Aldık.
Hadi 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 hadi.
Buradan alırsın.
Amaç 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 amaç.
Dynamite'sini. Helal.
Çok iyi maçtı.
Aynen ha. Bayağı güzel maçtı.
Heyecanlıydı. Heyecanlıydı.
<laughs> Bana savaş kutusu. <laughs> Bir kaldı. Bir jeton.
Savaş mı?
<laughs> Bir savaş.
Abi birden neden başlıyoruz?
Hayır.
Ben de bunu.
Abi aksesuar vermezsin.
Sen sonra elmas mı alacaksın?
Hı hı.
Ben hakikaten. Sezon değiştiği için. Tam bunu oynama ya.
Tamam devam ki.
Bir yakın mesafe, bir uzak mesafe.
Mike. Mike'ı sevin arkadaşlar. Mike iyidir. Uy. Biri bana sıktı, bir sıktı herhalde. Oyun kastı bir de. Bak sana yardım ettim. Abi her yer adam ya.
Al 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 işte al al. Ne oldu lan? Abi Brock dur.
Bro.
Adamsın bro. Salladı aferin.
<laughs> Bodur.
Adamın dibisin kötü kral bro.
<laughs> Abi.
Hayır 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 Jesse. Jesse dur Jesse.
Abi. Abi.
<laughs> Abi dedim de aklıma baba diye çocuk aklıma geldi. <laughs>
Bilmiyorum.
Abi 4 takım var ki hala ya. Herkes her yerde olabilir. Al al sıkıştım. Gürkan hadi.
Al.
Jackie at. Jackie at olsun.
Jack ya şuradasın. Biliyorum.
Abi yapma bunu ya. Hadi. Uf. İyiydi aslında.
Zor.
Jackie ne haber? Gel. Çek beni. Gel. Gel. Bir dakika Brock. Hazır değilim.
Ay. Ölme. Kaç kaç.
Ölmeye hazır değilim.
Sen ölme.
Al hesaplaşmaya kaldık. Adamlar 12.
Geldim geldim geldim.
Adamlar 12. Kesin kaybettik. Bibi ve bi. Kaybettik kaybettik. Sıçtık içeri.
Sıçtık.
Abi kaç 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 kaç. Ay, hayır dur. Aldım aldım aldım. Hadi. <laughs> Oh be. Gıdım kalmıştı. Evet arkadaşlar Gürkan'ı aç verelim. Bir şey çıkacak mı bakalım. Tamam bir şey gelmedi. Elmas alıyorum ben. Ben nereye girdim? Oğlum Star Park'a nasıl girdim?
<laughs> Dene niye girdin işte?
Oo 30 elmasım oldu lan.
Ne?
30 elmasım oldu artık.
Nasıl lan?
32 vallahi oha çok iyi, bir dakika bir bakmam lazım.
Ne kadar?
Brawl Pass'e. Kaç tane? 14'te 10 elmas daha var. 42 elmas oluyor. 42 62. Abi bir dakika 62. 80 62 de kaç yapıyorlar?
Ne diyeceğim?
Bir dakika. Ha, 36'ya kadar gelsem 72, 80 daha alsam 160 kaç yapıyor oğlum?
Hı. Gidelim.
<laughs> 62.
Abi sen büyük mü aldın?
Dur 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 62.
Hı?
Bir dakika. 62 62 80 daha kaç yapar? Dur dur dur.
62 eklesene oğlum. 80 62 ekle.
Tamam tamam.
Öyle daha mantıklı.
Alır beleşe.
Okey. Şimdi 80 ekle.
O alıyorum oğlum. Aynen. 62. kademeye kadar geleceğim. Elmaslarımı harcamadan. Nice. Evet, son oyunumuzu da oynayalım. Evet, son oyunumuz. Savaş topu olacak. Arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kazanırız. Bu kadar bu takıma.
Hayırdır Rosa kardeş diyecektim. Abi ne yaptın Rosa? Abi büyüksün.
Hadi bir gol. <laughs> Bir gol atamadım. Bir gol izin vermediler. Bir.
Mr. P geliyor oğlum. Abiniz geliyor.
MRP geliyor işte.
Bak bunu buraya koyarım. Sizin ağzınıza. Hayır, iyileştirme attı. Neden? Gürkan ileri. İlerideyim.
Poco'ya nasıl atacağım?
At ileri.
Atıyorum.
Atma artık.
Atmıyorum.
At at at. Kale boş at.
Attım. Oğlum çekmedi.
Ya
Çekmedi ki.
ne çekmedi ya.
Gerçekten. Ben alıyorum onları. Ayımla. Ayım var da.
Ben ne yapayım ki şimdi hiçbiriniz yanımda yoksunuz.
Biz şu an senin yanındayız.
Ne yanındasınız oğlum?
Biz burada savaşıyoruz canım.
Düzgün bir top bile atmıyorsun.
Ben sana üzgün bir tokat yen.
Abi adam geldi, adam bir şey yapın.
Ya.
Ya yedik ya.
Bile.
Abi yazıklar olsun adam kaleden geldi adam ya.
Abi ölsene. Ya abi yeter ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.